Videomuz yarım kalmıştı. Bir tane matematik sorusu göstereceğiz şimdi. Biraz zor bir soru. Bunu kopyalıyoruz. Burada karekök ifadeleri var. Bunları buraya yapıştırdığımız zaman kareköklerini almıyor. Bakın. M boşluk K vermiş ama M ve K arasında karekök işareti var. Bunu yukarıdan ekleyebiliriz. Buradan ön izle dediğimiz zaman bakın karekök işaretlerini bu şekilde koyuyor. Köşeli parantezleri de almamış. Burada pardon almış. Yani eğer almadığı işaret olursa kopyala yapıştırdığınız zaman yukarıdan tamamlayabilirsiniz burada varsa. Eğer ama çok karmaşık bir ifade ise sorunun da komplesini ekran görüntüsünü alabiliriz. Print screen'a basıyoruz. Ya da diğer yöntemi göstereyim. Lightshot program yüklemek istemeyenler için. Buradan ekran alıntısı aracına tıklıyoruz.
Ama o daha kullanışlı gibi Ömer Bey, değil mi?
Evet ama şimdi 5-10 soru için diğer program yüklemeye de gerek yok. Ekran kaydesini açtık. Yeniye bastık. Ekran yine karardı biraz. Buradan soruyu bu tarafa çekeceğim. Soruyu resimlerin olduğu kısmı aldım. Kaydediyorum bunu yine aynı şekilde. Nerede? Masa üstünde resimler klasörün içerisine kaydediyorum.
Resimleri.
Daha sonra yine aynı şekilde araçlardan resim ekle, resim ekle, resim yükle. Burada matematik sorusunu seçtim. Buraya resmin üzerine bastıktan sonra %100 olanını seçiyorum. Kopyala. Soru kısmına yapıştır diyorum. Yapıştırdı.
Ne kaldı onun şeyleri mi kaldı?
Bir sorunun aşağıdaki kısmı kaldı. Buna göre değerler toplamı kaçtır diye soru kısmı var. Bunu da kopyalıyorum. Bunu resme dahil etmedik. Daha net okunsun diye. Buraya direkt yapıştıracağız. Ve kalın yapmamız lazım bunu. B'ye bastık. Kalın yaptık. Ön izle diyelim. Sonucu görmek için. Ön izlemeye bastık. Bakın.
İyi.
Sorumuz evet.
Güzelce geldi hocam.
Bunun şıklarını da 4 kök 3 diyor mesela. 4 yazıp yukarıdan karekök işareti, kök işareti koyup 3 yazılabilir. Daha sonra cevaplar kısmına geçelim. Bunu da kaydettik diyelim. Şu an 3 tane soru kaydettik. Cevaplar kısmına geldik. Burada cevaplarımızı A, B, C diye cevapları A, B, C diye işaretliyoruz. Daha sonra kazanımları seçmemiz lazım. Kazanımları seçmek için soru numarasının üzerine tıklıyoruz. Burada kazanımlar otomatik geliyor. Bu 8. sınıftı. 8. sınıf Bakın fen bilgisi dersi olduğu için fen bilgisi konuları geldi. Buradan istediğimiz kazanımları bir ya da birden fazla kazanımı seçebiliriz.
Neyse.
Böyle soru numaralarının üzerine tıklayarak kazanımları seçiyoruz. Evet, şu an soruları eklemiş olduk. Cevaplarını ve kazanımlarını da ekledik. Şu an mesela bu dersle ilgili sorularımız bitti. Başka yapmamız gereken şey,
Bir kaydet bakalım hocam bunu.
evet, kayıtlı şu an. Sınavı aktive et dediğimiz zaman, sınavı aktive et dediğimiz zaman aktif olur.
Hı.
Şu an sınav aktif değil. Şu sağ taraftan da ön izlemesini görebiliriz. Soru kontrol dediğimiz zaman,
Evet.
soru kontrole bastığımız zaman bakın çıktısını alabiliriz bu şekilde. Biz zaten 3 tane soru ekledik buraya.
Cevapları da işaretlemiş değil mi?
Cevaplar da işaretli, buradan kontrolünü yapabilirler. Daha sonra sınav oluştur. Nerede? Fen deneme, evet.
Fen. Hı.
Daha sonra da buradan bak sınavımız görünüyor. Pasif halde. Sağ tarafta kırmızı şekilde pasif olarak yazıyor.
Hı. Pasif demek kullanılır demek değil mi?
Evet. Şu an aktif değil yani çocuklar giremezler. Ama ben buna üzerine basıp buradan sınav aktif et dediğim zaman çocuklar girebilecekler.
Bir aktif et bakalım hocam.
Evet, bazı derslere cevap eklemediğimiz için, 20 soruyu doldurmadığımız için hata veriyor.
Hmm.
Bu kadar.
Evet. Yapılabilecek bu diyorsun.
Sorunuz olursa biz buradayız.
Çok da zor değil değil mi?
Hayır.
Enver Bey'e teşekkür ederiz.
Önemli değil. Başarılar diliyorum arkadaşlara. Eminim yapabilirler.
<laughs> Ebu Hocam sen de bir selam söyle.
Teşekkürler.
Evet.
Selamlar.
Kendimi göstermeyeyim artık. Allah'a emanet olun.